Popping smoke! A medical pouch.
Ne oluyor ananı sikeyim?
İki tane bomber var takımda. Çok iyi.
Tamam, oynayabiliyorlarsa olur abi.
Çok iyi abi. Ha, iki tane de atak planı var karşıda. Hadi bakayım.
Nerede?
Aa, 3 canım var.
Abi kim nereden vurdu?
Emirhan, Emirhan
Ben kimseyi görmüyorum ya.
Emirhan bana doğup bana can verir misin?
Vallahi delirdim ha.
Yok, başka soru var mı?
Amına koyayım at ezdi ya.
Hayır! Aa! Senin için bir kişiyi de öldürdüm, alıyordum amına koyayım. Hadi ya.
Ne yapıyorsun amına?
Vuramıyordum ha, fark ettin mi?
Evet, <laughs> fark ettim. Beni vuracak mı dedim acaba.
<laughs>
Biri patladı, daha ne kadar oldu ki amına?
Lan ne ara patladı?
Ben adam geliyor, Zeppelin'e iniyorlar, Zeppelin'e binaya girdiler.
Amına koyayım bok gibi düştüler.
Ya vurdum bir tanesini.
Mayın koymamız lazım.
İlk kere.
Aa, bayağı mayın koymuşlar, güzel. Basacak şimdi. Evet bak öldü sayılır. Mayınları da yedi. Patladı patladı patladı, kazanacağız.
Aa, pis Türkler. Pis Türkler.
Kazanacağız. Amına koyayım. Ali yardım et. Ali.
Nerede? Nasıl edeyim?
Ya tank işi biraz abartı olmamış mı hocam ya?
Sattılar.
Tankı geri alsak.
Değil mi?
Tamam, o kadar da gerçekçi yapmayalım ya oyunu.
Amına koyayım shotgun <laughs> dedim.
Ne oluyor?